Birini kaç dakikada vururum diye bir challenge yapacağız. Bakalım kaç dakikada vuracağım birini. Şuradan hemen, ay ananın. Arkadaşlar öldük. Öldük. Ben şuradan hemen dinleneyim. Canım dolana kadar. Aha. Şurada birinin çıktığını gördüm. O orada birini vurdum arkadaşlar. Bakayım. kırk iki saniye, kırk iki saniyede biri vurabiliyorum arkadaşlar. Daha deminki denemeleri saymazsak birkaç tane birkaç dakika vuramadım da bir kişiyi bile. Onları YouTube'a atmayacağım arkadaşlar. Bakalım ikinci kişiyi ne kadar sürede vurabileceğiz. Yani daha demin birkaç dakika içerisinde bir kişiyi bile vuramamıştım arkadaşlar. Ee, evet bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Demek ki kırk dört kırk üç saniyede birini vurabiliyorum. Daha demin atmadığım videoda saymazsak onda iki dakikada bile birini vuramamıştım arkadaşlar. dört dakikada. Neyse, benim bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.